Evet, merhaba herkese. Herkese iyi yayınlar diliyorum. Ekranları başında olanlara Neşe Berber ile Para Politika başladı. Evet, şimdi tabii yayının öncesinde arkadaşım Cem Açıkgöz vardı ekranlarınızda. Özellikle şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplantısının da devam ettiğini söylemişti. Evet, devam ediyor. Yaklaşık saat 15'ten beri Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı devam ediyor. Biz de an be an izliyor olacağız, takip ediyor olacağız ve bu süreçte eğer bir canlı yayında bir açıklama gelirse sizlerle de paylaşıyor olacağız. Evet, bugünün önemli başlıkları var, gündemin önemli başlıkları var. Konuklarım olacak. Konuklarımı her adımda sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi biraz uzağa gideceğiz, Irak'a bağlanacağız. Eğer yönetmenim de hazır diyorsa konuğum Erşat Salihi olacak. Irak Türkmen Cephesi Başkanı. Şu anda hazır mıyız bilmiyorum. Evet, evet. Uzanıyoruz hemen Irak'a. Merhabalar Erşat Salihi.
Merhaba efendim.
Sesim geliyor herhalde, her şey yolunda.
Geliyor, geliyor.
Tamam. Şimdi Erşat Salihi biliyor, şu anda Türkiye'de ve dünyanın birçok yerinde özellikle Türkmenlerin yaşadığı bu Irak'ta, KERKÜK bölgesinde özellikle sizin yaptığınız çalışmalar, Türkmenlerin Irak parlamentosuna girme çabaları ve bir bakanlık istiyor olması. Bu süreçte neler yaşanıyor? Sizin oradaki çabalarınız, çalışmalarınız ne durumda? Bu talebiniz vardı. Türkmenleri sadece Türkmen bir bakan temsil edebilir Irak'ta diyordunuz. Ne oldu? Şu an durum ne? Sizden bu bilgileri almak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Her şeyden önce Bağdat'tan herkesi saygıyla selamlarım. Özellikle BengiTürk Televizyon'un seyircilerini, herkese saygı, hürmetlerim, selamlarım. Şimdi bir Türkmen bakanı olmak Irak'ta bu bir minnet olmasın bizim üzerimize. Bu bizim doğal hakkımızdır. Aslında bir tane bakanlık bizi temsil ettirmez Irak'ın içinde. Tek bir bakanlıkla Türkmenlerin temsil edilmesi söz konusu değildir. Bunun altını çiziyorum ben.
Maalesef yani 2003'ten sonra kurulan hükümetler arasında sadece Irak üç dengenin üzerine kurulmuştur. Şiiler, Sünniler ve Kürtler. Bu yanlış denge 2003'ten devam etti. 2010 sıralarında Türkmenlere bakanlık verilirken milli kimlik altında bakanlık verilmiyor. Sadece Türkmenler yoksa Şiilerin içinde yer alsın, yoksa da Sünnilerin içinde yer alsın. Yani tıpkı Irak'ın içinde Arapları nasıl böldüler? Hem Şii Arap hem Sünni Arap. Çizilen proje Irak Türkmenlerini de Şii Türkmen adı altında, Sünni Türkmen adı altında bölme projesi vardı. Tabii burada eleştiri de alabilirim ben. Özellikle bakanlık bizlere teklif edilirken mezhepsel bir projenin altında ben onu reddediyorum. Ne olursa olsun onun müdafasını da savunuculuğunu da yapabilirim. Bizim bu defa kurulan hükümetin içinde onlara söyledik ki Irak parlamentosunun içinde 8 milletvekili var. 3 tanesi Irak Türkmen Cephesi'nden, diğer milletvekilleri farklı İslami ve Şii partilerin içinde. Ama bize tekrar bakanlığı Şiilerin içinden vermek istediler.
Evet.
Biz dedik ki biz mezhepsel projenin içinden hakkımıza talip değiliz. Benim istediğim, müessesemin istediği, Türkmen halkının istediği bir Türkmen bakanı, iki Türkmen bakanı, Cumhurbaşkan yardımcılığı olursa olsun ama milli adın altında ben Şiiyim, Sünniyim demeden. O yüzden maalesef hükümetin, siyasi grupların bu projemize karşı engel bıraktılar. Biz bu engelleri aşmak için parlamentoya meseleyi getirdik.
Hı hı.
Meseleyi parlamentoya getirdikten sonra biz dedik ki bizim doğal hakkımız bir bakanlık değil, hem bakanlık hem Cumhurbaşkan yardımcılığı bizim hakkımızdır.
Seçim sonuçlarına göre 8 milletvekiline göre bir bakanı olması lazımdır. Milli kimlik altında Cumhurbaşkanı Kürt ise, Başbakan Şii ise, Parlamento Başkanı Sünni ise en az Cumhurbaşkanı yardımcısı da Türkmen olması lazımdır. Biz bu müdafaya, bu projeye bu şekilde başlattık ve bu şekilde sonuçlanmasını arayışındayız.
Peki sizin sosyal medya hesabınızdan paylaşımınız oldu. Dediniz ki hani olumlu bir şeyler var. Hani hükümet kurmak üzere Bakan Kasimi'nin buna olumlu baktığını söylemiştiniz. Son görüşmenizde ne çıktı? Yani size ne söylüyor? Olabilecek bir durum mu? Ya da yani ne konuştunuz?
Şimdi bizim en son bu problemi siyasi grupların içinden daha çok parlamentonun içine getirdik.
Hı hı.
Başbakan, meclis başkanı, siyasi grupların arasına buyurun, bu bizim sorunumuzdur. Siz Şiilere bakanlık verdiniz, Sünnilere verdiniz, Kürtlere verdiniz. Hristiyanlara Kürtlerin isteklerinin üzerine Kürtlerin bakanlığından alıp bir tane bakanlık Hristiyanlara verildi. Ha şimdi bize de Şiilerden bakanlık verilmek istenildi. Biz istemedik bunu. Ben hala da reddediyorum. Ben ne Şii'den ne Sünni'den bakanlık istemem. Ben kendi doğal hakkımı isterim. Yoksa olmasın. Ben 100 yıllık benim bakanım yok idi. Ama bu millet bitmedi ve bitmeyecektir. Parlamentonun içinde tartışılan konuda parlamento karar aldı. O zaman Irak Türkmenleri için yeni bir devlet bakanı istihdas edilsin. Bunu önceden başbakan kabul etmiyordu.
Evet.
Ama meclisin, parlamentonun oylaması neticesinde şu anda başbakan mükelleftir. Bir bakanın ismini Türkmen Bakanı göndermesi lazımdır Irak parlamentosuna. Ama şimdiye kadar 72 saat bu kararın üzerine geçmesine ilaveten bunun şu ana kimin parlamentoya gelmemesi bizim için tekrar bir soru işaretidir. Acaba başbakanın üzerine kim baskı kullanıyor? Irak Türkmenlerine bakanlık Türkmen adı altında vermeyin. Bizim de savunmamız sadece bu konunun üzerinedir. O yüzden şu anda başbakanın teklif ettiği Türkmen şahsiyetini bekliyoruz, parlamentoya gönderilsin.
Evet, şimdi Türkmenlerin oradaki sözcüsüsünüz, Irak Türkmen Cephesi Başkanısınız. Bu özellikle Türkmen bakan istemeniz Türkmenler arasında nasıl bir şey görüyor? Yani ne söylüyorlar, ne istiyorlar sizden en çok?
Yani aslında Türkmenlerin halkın içindeki bir görüş var, siyasi tarafların da bir görüşü var.
Hı hı.
Halkımız siyaset tarafı değil, duygusal olarak işte ne, tamam ne olursa olsun, yeter ki bir Türkmen orada otursun söylüyor.
Hı hı.
Halkımız duygusal olarak görüşmektedir bu işi. Ama siyasi performansı olan, siyasi görüşlere sahip olan, siyasetçinin daha uzağı gördüğünden dolayı özellikle bizler hayır, biz duygusallık olarak hakkımızı istememekteyiz. Bizim hakkımız ana unsur olarak Türkmenler, Kürtler, Araplar vardır Irak'ın içinde. O yüzden nasıl doğal bir hak olarak Kürtlerin milli çizgi altında hakları alınmışsa da Türkmenler de aynen milli hak olarak orada alınması lazımdır. Siyasi taraflar kesinlikle ve herkes de halkımız bu tabii bu karara çok saygı gösterir ve daha çok onuru ve gururu yükselir. O yüzden temenni ederim El-Kazimi'nin hükümeti bu işi yarıda bırakmasın. Bakın yarıda bırakmış olursa bunun farklı cevapları olur Türkmen milletinden kendilerine. Ben açıkça da söylüyorum, yine de Türkmenler sadece bakanlık meselesiyle geleceğini belirletmez. Irak Türkmenleri kesinlikle uzun vadeli siyasetini ve Bağdat'la olan ilişkisini gözden geçirmesine mükelleftir.
Şimdi Erşat Salihi, Kazmi burada Türkmenlere bakış açısının olumlu olduğunu hep söylediniz siz. Yani birebir konuşmanız oldu kendisiyle. Nasıl bakıyor? Yani ne söylüyor size tam olarak?
Sayın Başbakan bizim önümüzde, ben illaki Türkmenlerin temsil edilmesini isterim. Ama kulislerin içinde o baskıların neticesinde belli oluyor ki birileri Kazimi'nin Türkmenlerin milli çizgi adı altında bakanlık almasına izin verilmiyor.
O yüzden başbakan mütereddit bir karara sahip oluyor. Ama artık parlamento kararından sonra zannedersem başbakanın önünde hiçbir fırsat kalmadı. İlla ki ismi göndersin. İsmi göndermediği takdirde burada belli olur ki bu projenin arkasında çok farklı bir güçler vardır. Irak Türkmenlerini milli çizgi adı altında hakkının alınmamasına karar vermişlerdir.
Evet, <clears throat> peki bu süreçte Türkiye'den destek istediniz mi? Kimseyle görüştünüz mü? Yani bu süreci nasıl geçiriyorsunuz? Nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Yani aslında komşu ülke Türkiye'nin kesinlikle Iraklılar bu ilişkinin daha güçlü olması için Türkmenlerin de hakkının tanınması bir önemli bir mesajdır. Hem Türkiye'ye hem de Türkmenlere. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı bu hususta El Kazimi'ni aramıştı ve Türkmenleri de unutmayın mesajını ona iletmişti. Artı Türkiye'nin içinde olan özellikle Sayın Bahçeli'nin bundan da önce Devlet Bey'in birkaç defa özellikle bizlere verdiği desteği şahsımıza ve Irak Türkmen cephesine ve Irak Türklerine hiçbir zaman esirgememişti. O da farklı yöntemlerle, farklı yollarla bu meselenin üzerinde ciddi bir şekilde durmuştur. Dün yine Sayın Genel Başkan'ın yardımcısı Kamil Bey aradı bizleri. Doğru bilgileri bizlerden aldılar ve hangi şartlarda nasıl bir yardımcı olduklarını da onları da bize söyledi. Sayın Genel Başkan'ın ağzından. Tabii burada Türkiye'nin içindeki olan denge önemlidir. Türkiye'nin içinde olan etki Irak'ın üzerine önemlidir. Aynı zamanda Irak hükümeti de Türkiye'nin içindeki güç kaynağımızı özellikle Irak Türkmenlerinin milli çizgide olduğunu ve Türkiye'nin içinde milli çizgiye sahip olan toplumsalımızın özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve onun izinde yürüyen tarafları Irak hükümeti unutmaması lazımdır. Biz burada bizim hem halkımızın içinde hem de Türkiye'nin içinde etkili bir kamuoyu her an için yaratabiliriz. Irak hükümeti de bunu bilmesi lazımdır.
Peki. Erşat Salih'i anlıyorum. Yani bir beklenti var ve bu artık hani çok olumlu yönde hükümeti kurmakla görevlendirilen Kazimi'nin size söylediklerinde bu Türkmenlere bakanlık verilmesi yönünde ama zannediyorum ki hala bununla ilgili netleşmiş bir şey yok. Siz de bu beklenti içinde herhalde bekliyorsunuz. Bu ne zamana kadar, en son bir süreç var mı? Bir deadline'ı var mı bunun? Yani şu kadar zaman var artık dediğiniz bir zaman var mı?
Hayır, bu mesele zamanı açıktır. Ama biz çok beklemeyeceğiz.
Hı hı.
Parlamento Başkanı bize dün söz verdi. Resmi olarak bir yazı gönderecek Başbakan'a ve onun son tavırlarını beklemekteyiz. Aksi takdirde eğer bu işi sabote eden taraflar var ise kesinlikle bizim de onlara karşı farklı bir attığımız adımlar olacaktır.
Peki Erşat Salih, son sorum şu olsun. Bundan sonrasında Irak'taki dengeler nasıl olur? Türkmenlerin bu dengede yeri nasıl olacak? Nasıl bir hava var orada, Bağdat'ta?
Yani Bağdat'taki dengeler Orta Doğu'nun içinde önemli dengelerden biridir. Burada dengelerin içinde sadece iki taraf, bir mezhepsel taraf, bir de Kürtler Irak'ın içinde hakim olmamaları lazımdır. Bu dengelerin içinde bizim yaptığımız adımlar, yıllar boyu attığımız adımlar biz Irak'ın içinde ana bir unsur olarak nitelendirilmemiz lazımdır. Bu denge sadece Şii, Sünni, Kürt değil, bu denge Türkmenler, Araplar, Kürtlerdir. Artı bunun yanında dini azınlıklar da vardır. Araplar kendilerini Şii olarak, Sünni olarak bölürseler ona benim karışacağım yok. Benim mezhepsel proje diye bir şeyim yok. Ben Türk'üm. Türk kimliği altında bu Irak'ın içinde bu dengeyi korumam lazımdır. Türk kimliği altında, Türkmen kimliği altında Irak'ın içinde denge unsurlarının içinde yer almam lazımdır. Ve buna da yönelmemiz lazımdır. Bu şekilde illaki olacaktır.
Evet. <clears throat> Peki söyleyeceğiniz son bir şey var mı? Teşekkür ediyorum bağlandığınız için. Mesajınız varsa Türkiye'ye.
Ben size teşekkür ediyorum.
Herkese saygı selamlarım. Bizim kesinlikle güçlü tarafların arkamızda olduklarından inancımız vardır. Milli çizgiye inanan herkese saygımız vardır. Irak Türkmen Cephesi'ne ve başkanına, müessesemize kim ne derse desin, ne kadar saldırılar olursa olsun biz bu milli çizgiden asla ve asla taviz vermeyeceğiz. Milli görüşlere Gençlik Teşkilatı'ndan görüşümüz olduğu için bu görüşü, Turan fikrini kesinlikle korumamız lazımdır. Bu da dünya Türk'ünün hepsinin üzerine düşen bir görevdir. Sadece biz değiliz. Ben burada iktidara yakın olduktan sonra ama Doğu Türkistan'daki Türk'ün, oradaki Türklerin ve Karabağ'da olan, Kırım'da olanları da dünyanın neresinde olursa olsun başta yakınımızda Suriye Türklerini de ve dünya Türk'ünü de unutmamak, sürekli bir araya gelip kendi geleceğimizi kendimiz belirletmemiz lazımdır.
Çok teşekkürler.
Kendi projemizi kendimiz belirletmemiz lazımdır. Ta ki başkasının projesi olmayalım.
Tamam. Çok teşekkürler Erşat Salihi, Irak Türkmen Cephesi Başkanı, verdiğim bilgiler için selamlarımızı gönderelim Irak Türkmenlerine ve tekrar bir başka yayında inşallah tekrar bir araya geleceğiz. Peki aramız var mı yönetmenim? Evet, bir reklam arasına gideceğiz. Aradan sonra hemen geliyoruz.
Sağ olun.